Selam. Bu benim kaçıncı kanal açma deneyimim? Biraz oldu galiba. Ben arkadaşlarımla konuşuyordum. Millet de açıyor, tamam mı? Takır takır. Arkadaşlarımdan da açan var. Dedim ki oha, yüz kırk kişilik privime hitap edeceğime neden hani açılmayayım ki sosyal medyaya diye düşündüm. A- açarım bence yani, telefonumun alanda olması bence. Saçıma da bakmayın abi, saçım. <laughs> Saçım bayağı ya. Bir dakika. Reklam değil bu arada. Hazırım. Okey. Şimdi bugün ne yapıyoruz abi? Normal şartlarda çektiğim videolarını atacaktım kanala ama uygunsuz şeyler olduğu için atamayacağım yüksek ihtimalle. Şimdi ben çok fazla video gördüm bunun hakkında. O yüzden beş dakika, bir dakika, otuz saniye ve on saniye resim çizeceğiz, tamam mı? iPad'ım burada. iPad'ım. Şimdi buradan, şimdi ben bir tane şey açacağım. Yani böyle çizim fikri verecek bir şey arıyorum şu an. Kusacağım. Okey. Şimdi mesela. Hayır, ben bence kafamdan şey yapmalıyım. Tamam. Baba halledecek. Baba format. Hallediyorum format. Timer açalım. Timer açalım. Okay. Şimdi ilk başta ne dedim? beş dakika. Şimdi ne çizeceğim biliyor musunuz abi? O kadar uzun sürdü ki şu an bunu yapmam, çok utandım yani. Tamam. Ne çizeceğiz biliyor musunuz? Beni skydiving yaparken çizelim abi.
He's got the way, he's got. I'm looking at the windows, looking at my heart.
Şimdi ben nasıl dalardım?
I tried to change.
Bir dakika, kalem seçeyim. Şimdi şöyle kafam olsun, tamam mı? Ben buyum. Sonra şöyle vücudum. Oho, ben böyle eskiz yapacaksam sıçtık bu arada. Kollarım biraz uzun oldular. Neyse arkadaşlar, yani bir şey olmaz bence. Şöyle ellerim olsun. Buradan yüzümü ayarlamam gerekiyor. Burnum, gözlerim. beş dakikada bu kadar zorlanıyorsam ben diğerlerinde ne yapacağım acaba? Yani bu kadar harika. The body tea. Oh my god. Yes Gaga.
Yes, Gaga, you look so good.
Ayaklarım burada. Bir de buraya bir tane Red Bull. Çünkü biliyorsunuz ki ben profesyonel bir sporcu olduğum için Red Bull. Okay. Şimdi bana kıyafet lazım. Skydiving yaparken ne giyiliyor?
Yeah, thinking out loud. I must have about a million on me right now. And I ain't talking about that little.
Mesela üstüme tişört giyeyim bence. Çünkü tişört giyersin değil mi yani? Bence tişört giyersin.
Tişört, bir de şort giyeyim çünkü hava sıcak olsun. Bir de güneş yapalım. Ki hani yüksekteyim ya. Bir de şu bulutlar yapalım. Bulutlar. Şimdi aşağıda bir kalabalık olsun beni bekleyen. Beni de niye bekliyorlarsa amına. Ben beni beklemem açıkçası. Bu geri zekalı ne yapıyor diye. Saçım kısa oldu ya. Bence yüzümle azıcık daha oynayabilirim. Kaş yapayım. Böyle kızgın olayım. Kararlıyım çünkü. Bu arada böyle bir şey hayatta yapamam yani. Bende o adrenalin yok. Bir saçımın telleri olsun burada çünkü ben çok hani temiz ve böyle şirin bir e, anime karakteri olduğum için. Ne kadarım var? beş dakika çok mu oldu acaba ya? Burada işte kalabalığı temsilen. Ondan sonra bana böyle hız çizgileri ekleyelim. yüz seksen hız yakalayan ayılır. Vay bir bok anlaşılmıyor <laughs> bu arada. Şuna bakıp da bu skydiving yapan biri demezsin yani. O kadar uzun oldu ki kollarım. Kollarım şöyle azıcık küçülsem. Yani vücuduma oranla kolum vücudumun üç katı oldu biraz. Bence bir sorun olacağını düşünmüyorum abi yani ne var böyle doğduysam. Yarg- yargılayamazsınız ki. Siz yargı mısınız? Siz Allah mısınız? Tövbe aşağı. Güneş... Güneşi çizdim. Biraz ezan sesi duyacaksınız. Özür dilerim. Oldu bence bu ya. Bence beş dakikada az bile yaptım. Abi ben yaptım. Bu arada baksana. Şu an görmüyorsunuz da. Geç ben koyarım buraya. Ya bence oldu yani. Daha ne istiyorsunuz anlamadım. Bakayım timer'ım ne kadar kalmış. yirmi beş yirmi dört saniyede ben buraya bir şey daha eklerim. Bir de yanımda kedim atlasın. Kedim çok tatlı. Burnu. Burnu. Çiz lan. Gözleri. Kediyi kendimden daha güzel çizdim ya. Ay. Bitti. Hayır bu çok kötü bir... Hayır. Benim kardeşime alarm sesi bu. Sabah böyle uyanıyorum. Hani böyle görmüşsünüzdür Instagram'da abi. Böyle çıkıyor ya karşınıza korkunç şeyler böyle, hatta şey oluyor. Falan saçma sapan, o kadar korkunç ki sabahın altısı ya. Sen niye böyle bir alarm kuruyorsun mesela? Benimki o kadar güzel ki hani şey var ya. O yani. O da çok böyle kalp krizi geçirtiyor ama bundan iyi bu arada. beş dakikalık olanı hallettik. five minutes. Şimdi. Ne dedim? beş dakika, bir dakika, otuz saniye, on saniye. Şimdi bir dakikalık yapacağız. bir dakika içinde. bir dakikaya ne yapabilirim? Kendime Wicked'deki Glinda olarak çizeceğim abi. İzlediniz mi bilmiyorum. Ben ağladım.
Let us be.
Çünkü hiçbiriniz benim Glinda'yı sevdiğim kadar sevmiyorsunuz. O kadar güzel bir filmdi ki bu arada. Yani beklediğime değdi. Araba sürerken falan hep onu dinliyorum. Şeyleri, soundtrackleri. Neyse. Timer'ı başlatıyorum. Başlattım. Hop. Hayır, hayır. Heh. Şimdi. Geç. Hayır, geç, geç. Kafam. Şimdi bir de elbisem olacak. Şöyle. Sanattan anlayan biri bence benim çizdiğim her şeyi anlayabilir. Ee, ellerim arkamda bu arada. Hani bilmiyorsanız. Bir de şöyle elimi kaldırayım. Elimde asam olacak çünkü. Let us be glad. Let us be grateful. Let us rejoice the pride with this cup full. Ee, şimdi pembe bitti, boyayamadım. Boyayamadım. Oldu bence ya. Çizdim yani, daha ne yapayım abi? Ben daha ne yapayım? Bak al Glinda sana yani. Kusura bakmayın da. <laughs> Bana izleyebiliyorsanız. Şimdi. otuz saniyelik mi yapıyorum? otuz saniyede ne çizilir? Yani kedimi üç bacaklı falan. Bence kedim üç bacaklı. <laughs> Kedim. Göbeği. Gözleri, burnu. Bir tane de bacağım var. <laughs> O böyle yaratıldı. Gülme. Kuyruğunu yapalım. Benim kedimin rengi gri. O yüzden griye boyayacağım. Bir de gözleri yeşil. Gözlerini de şöyle. Çok koyu oldu ama. Neyse, benim şu an onu düşünecek vaktim yok gerçi. Birazcık böyle siyah detaylar eklemek istiyorum. Çünkü hani tüy ya. Okey. Yani <laughs> abi sanat için ya. Her şey sanat için. Gerçekten ben bence doğru adımları alıyorum yani. Ben alemin gururuyum ya. Bunu başka kim çizebilir ki? Başka? Şöyle. Bir de böyle. Oha! otuz saniyede bunu çizmiş olamam. Ya da timer'ımı başlatmadım. Hayır, dört, üç, iki, bir. Yeterli. Çizdim abi, daha ne yapayım yani. Al, al sana kedi. Şimdi on saniyede. on saniyede. Aa, otuz saniyede yapmamışım bu arada. Ben bir dakikayı silmeyi unutmuşum. bir dakika otuz saniyede yapmışım. <laughs> Hatalar olacak gibi. Beşer şaşar bu arada. on saniyelik için emoji yapalım. S**tan kalp yapacağım. Kalp. Ikınıyor. Burada kakası var. Böyle. Kolları da şöyle.
Yani bu <laughs> saygısızlıkla bu arada. Hallettim bence. Abi bak şu sanat eserlerine bakar mısınız ya? Ben daha ne yapayım yani? Bence harikaydım. <laughs> Ben <laughs> sanat hakkında hiçbir şey bilmeden gelip de bana burada konuşmayın da bu arada. Bence harikaydım abi. Yani <laughs> yani bilmiyorum, ben hep sanatla iç içeydim. Bu arada şaka bir yana bir çizim hesabım var. Gidip bakarsınız. Ben sekiz senedir falan Winx çiziyorum. Ama sadece Winx çiziyorum. Başka bir şey sakın bak. Sakın istemeyin çünkü bilmiyorum çizmeyi, tamam mı? Her şeyi bilmek zorunda değilim zaten. Yani gelin bence. Öyle yani. Neyse bitti mi yani? Bu kadar mıydı bu video? Neyse. O kadar güzel bir şey ki kuru şampuan. Çünkü benim saçım çok yağlanıyor. Neyse oversharing yapmayacağım. Hadi. Hadi bye. Oh, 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 oh. Bye bye.
Let us be glad, let us be grateful, let us rejoiceify that goodness could subdue the wicked workings of you know who. Isn't it nice to know that good will conquer evil? The truth we all believe by and by outlive for you.